I usually have an answer to the question, but this time I'm gonna be quiet. Quiet. This time, ain't nothing like the feeling of uncertainty, the eeriness.
Kaneki neden Toka yerine Hide'yi sikmedi? Bence bu daha iyi konu.
Selam millet, ben Hüseyin Kusmak Süper yetmiş kadınlıktayız. Beklersiniz, yanında Furkan var. Ne haber la yarram? Hoş geldin, hoş geldin.
Sikim demlek.
Beyler bugünkü konum başlıktan da gördüğünüz gibi fok balık neden, neden bu kadar ilginç konuşamadım ama.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Furkan konudan bahsedecek işte.
Amına koyayım. Oğlum, aynen bahsedeceğim.
Tutturdu.
Chestplate'im vardı, Gapple alamadım ya. Sen nereye gidiyorsun?
Şeye gel. Ada var ya bir tane, altında double var.
Okey. Ben şu an İsmet'in rotasındayım.
Oyunun sesini kısmam lazım.
Aga be.
<laughs>
Tahta baltası olan bir tane adam var, beni kovalıyor abi.
Şey dediğim tarafa doğru gel.
Kılıç buldum, keseceğim.
Ölecek şimdi amına kodum.
Yat oğlum yere. Önce bire.
Dikkat et ölme de.
Geleceğim ben. Ee, rotayı toplayayım.
Beyler Furkan da bu arada geri döndü. Her like Furkan.
Geri dönmedim, yalan söylüyor. Oğlum bak.
<laughs>
İnsanlara böyle diyorsun.
Tamam beyler, bu videoya yüz like gelirse Furkan geri dönecek.
Sonra millet Tamam gelsin, dönüyorum ama koyayım.
<laughs> Gelemez oğlum, gelemez gelemez.
Harbiden.
Dur şunu bir on like yapalım.
İşte kanka ben de o yüzden.
Darius geliyor buraya. Darius kim?
Darius. Tamam, LoL'den çıkıp Minecraft'a gelmiş.
Darius nasıl bir isim ama? Darius lol mü?
LoL karakteri.
Bana bir yerden tanıdık geliyor. Neyse öldüreceğim. Kaçıyor.
Evet, fok balıkları neden yalnız arkadaşlar?
Tamam öldü bu Darius. Diamond da çıktı adamdan. Evet arkadaşlar, fok balıklar neden bu kadar yalnız?
Güzel.
Çünkü Furkan anlat sen de biraz daha. Benim diyeceklerim bu kadar.
Ee, fok balıkları yalnız çünkü ee, kızları orospu olduğu için gidip aldatıyorlar. O yüzden fok balıkları da evlenmek şey ee, bir daha kız arkadaş yapmıyorlar. O yüzden çok yalnızlar. Bu yüzden nesilleri tükeniyor.
<laughs> Ne diyor bu amına? <laughs>
<laughs> Salladım oğlum, ne güzel salladım ama.
Neredesin? İsmet R G rotasındayım.
Middeyim ben, ortadayım.
Geliyorum. Bir dakika böyle şöyle chunkları azaltmam lazım. Badlion Client çöp.
Lunar adamdır abi. Lunar'da oynamayan hiledir.
O Badlion Client giriyorum. F P S'im iki yüz düşüyor amına koyayım. Şu sen misin yok.
Güzel full iron ben. Altam dışında her şey var.
Gel oltan mı?
Hop.
Oltan.
S G.
<laughs> Şey diamond versene.
Diamond yok ki. Demir var.
Demir ver, bir de stick ver. <laughs> Hayır hayır hayır, stick ver, stick ver, stick ver, stick ver, stick.
<laughs> Stick yok ki, vallahi yok. Vallahi yok.
O zaman gel adam arayalım. Evet beyler, konumuz bu kadardı. Ben size like vermeyi unutmayın. Texture pack'i de göstereyim hemen şöyle. Ee, Hacklight ananı satayım. <laughs>
<laughs> Uçtun.
Oyunum dondu ama texture pack gösterirken. Şimdi böyle adam arama avındayız.
F üç çalışıyor mu burada? Sen yapamıyorsun doğru.
Adam.
Aa, adamlar iyi takım.
Neyse chunklar ikili team. O bunlar setin adam, bunlar gold mu?
Evet. Gold Iron.
Ben deri gibi gözüküyor.
Gelin oğlum buraya. Tutalım.
Bir yalnız kaldı. Hay amına kodum malı. Geldi geldi.
Geldi. Atladı biri de.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ananı sikeyim. Lan çık ben yiyeyim.
Öldüm.
O kılıcı varmış bunun.
Bu ölecek, ben de öleceğim.
Tamam. Ben bunu tutuyorum.
Furkan bunun çok az kalbi var, benim de bir kalbim var ona göre.
Tamam geliyorum sana bekle.
Şuna bir Katniss Rage atabileceğim. Arkanda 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 arkanda.
Ananı sikeyim. İki kalbim var.
Kaç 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 kaç. Arkandan adam geldi. Arkandan adam geldi. Az siktir. Kaç sen kaç.
Oğlum kaç kişi var orada? Öldü biri.
Kaç kaç kaç. Başka adam geliyor. Kaç kaç. Kaç önünde önünde.
Tamam tamam geldi. Ananı sikeyim.
Önünde arkanda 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 arkanda.
Hayır hayır bir kalbim var. Oklamasın.
Tamam tamam ben de ben de kaç kaç kaç.
He.
Kaç lan kaç kaç.
Sıkıntı yok. <laughs> Kaçarım oğlum kaçarım.
Canım yok canım yok.
Sıkıntı yok. Tamam gel gel. Sana bir şeyler atacağım ben.
Tamam önüne doğru gel.
Aa, ne at?
Bunlar takım olacak büyük ihtimalle.
Olta yok değil mi sende ya bana verebileceğin?
Yok ya. Bunlar takım mı oldu?
Tamam okey sıkıntı yok.
Takım oldu amına. Hay.
Oğlum bu ne ya? Gel gel yukarı çık. Canım az ya. Gel sana şimdi çok güzel bir C V taktiği göstereceğim.
Evet beyler. Furkan ile C V taktikleri V bir.
Taktik yüzde yüz gel gel. Oğlum niye kafanda bir şey yok? Ben sana bir şey attım. Deri kask da attım oraya al ya.
Hadi gidin. Çok işimize yarayacak beyler bu.
<laughs> Gel gel.
Tamam ben fullüm.
Şuraya gel. Be- ben, benim dört kalbim yok.
Burada ne yapacağız? Aa adamları buraya çekip aşağı düşüp damage tak ananı satayım.
Üf, tabii. C V zamanları.
Sana buradan bir vursam, adamların arasına uçsam.
Aha aynen aynen.
Ananı, oha lan nereden vurdu?
Yaktım birini. Ölme.
Ben de yaktım. Çekil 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 çekil. Furkan öleceksin.
Öldüm. Sen kessin onu.
Öl lan.
Helal.
Easy beyler beyler. İşte görüyorsunuz Furkan'ın taktikleri. Ee, Furkan Allen taktikleri V bir.
E, İlk geldi ilk direkt yanına git.
Hadi şöyle bir de dansımızı yapalım.
İşte tabii.
Ve işte konumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Bu nasıl videoydu amına koyayım.
Mükemmel.
<laughs> Neyse beyler.
<laughs>
Furkan diyeceklerim var mı?
Aa, Furkan'a abone olun. Aa, Furkan'a like atın. Hüseyin'i izlemeyin. Boş verin abi. Beni izleyin. Benim durum daha güzel. Bu kadar. Evet.
Hadi görüşürüz beyler.
<laughs>